Değerli takipçilerimiz, bugün on yedi Nisan iki bin yirmi üç, ben Emre Kuvvet, geçtiğimiz haftanın değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Avusturya'da sandıkların kurulacağı yerler belli oldu. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları yirmi yedi Nisan ile dokuz Mayıs arasında oylarını kullanabilecek. Avusturya'da Viyana, Linz, Graz, Salzburg, Innsbruck ve Bregenz olmak üzere altı bölgeye sandıklar kurulacak. Wien Energie'den müjde. Wien Energie, Fernwärme yani merkezi ısıtma müşterilerine yüzde yirmi oranında indirim yapılacağını ve bu indirimin yıl sonu faturasına yansıyacağını açıkladı. Niederösterreich'te yaşayanlara yüz elli euroluk konut ve ısıtma desteği verilecek. Niederösterreich eyaleti yönetimi tek kişilik hanelerde yaşayanlara yüz elli euro, çok kişili hanelerde ise kişi başına elli euro maddi destek verileceğini açıkladı. Başvuruları on dokuz Nisan ile otuz Haziran arası eyaletin resmi sitesinden yapılabileceği belirtildi. Mevlüt Çavuşoğlu Viyana'ya geldi. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu resmi temaslar kapsamında Viyana'ya geldi. Burada Avusturya Dışişleri Bakanı Schallenberg ile de görüşen Çavuşoğlu, U A D Viyana'nın iftar programında yaklaşık iki bin Türk vatandaşıyla buluştu. Yerli otomobil TOGG'a Viyana'da yoğun ilgi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Viyana ziyaretinin bir sürprizi de yerli otomobil TOGG oldu. Avrupa'da ilk defa Viyana sokaklarında olan TOGG'a Türk vatandaşları yoğun ilgi gösterdi. Çok sayıda vatandaş TOGG ile hatıra fotoğrafı çektirdi.